Arkadaşlar merhabalar. Bir pazar günü beraber sohbet için karşınızdayım. Bugün birkaç konuyu böyle içi içe geçmiş konuları konuşacağım. Biraz pazar sohbeti gibi olacak. Öncelikle başladığım konulardan bir tanesi, istediğim konulardan bir tanesi Joe Biden'ın açıklaması. Ne dedi? Zelenski'yi biz savaşın başlayacağı konusunda uyardık ama bizi dinlemedi. Peki o zaman şöyle söyleyelim. Peki buna teşvik eden kimdi? NATO'ya girme konusunda ve diğerlerinde. Hatırlayın, Moskova'da çalışan bir büyükelçinin konuşmasını hatırlayın. Bazen biz bu şekilde teşviklerde bulunuruz. Daha sonra olmadığında da bu bir diplomasi oyunudur dedi. Acaba Zelenski ne kadar diplomasi oyunlarıyla bu tuzağa çekildi? Hep beraber düşünelim. Evet, bu Rusya için de mutlak bir galibiyet değil, onu söyleyeyim size. Hem Rusya'yı hem Ukrayna'yı bu oyunun içine çekmeyi başardılar. Yani kazanan Rusya diyemem, açık ve net söyleyeyim size. Sahadaki durum nedir diye bana sorarsanız, sahadaki durumda açıkçası başlangıç itibariyle ben söylediğim yerdeyim. O ilk hatırlayın, Belarus sınırından başlayıp da Kırım'a kadar ki olan yığınaklanmayı, oradaki miktarları, asker miktarlarını falan baktığımızda şunu söylemiştim. Buradaki tablo bana genel bir Ukrayna Savaşı'ndan çok Donbas'a yapılabilecek olan bir yeri gösteriyor. Onun dışında bunu yapma imkan ve kabiliyetleri yok demiştim. Evet, o gün itibariyle tam tersine bölgeye girdiler. Yani Kiev dahil olmak üzere her cepheden girdiler. Bazı arkadaşlar yazdığı için söylüyorum. O arkadaşlar şu anda mesela yoklar ortada. Şey yazıyorlardı. İşte teşhis ettiğinizde, tespit ettiğinizde gördünüz mü Ukrayna'ya Rusya savaş ilan etti. Arkadaşlar hep söylüyorum. Ben komplo teorisyeni değilim. Ben genel sahadaki tabloya, geçmişteki örneklerle bakar, ürün üzerinden değerlendirme yaparım. Evet, ne oldu? Söylediğimiz yere dönüldü. Bunun yetmediği ortaya anlaşılınca bütün birlikler Donbas bölgesine kaydı ve şu anda savaş Donbas bölgesine devam ediyor. O gün yazan arkadaşlar bugün de yazmaya devam eder misiniz? Ben çok özellikle istiyorum sizden. Çünkü öz eleştirini ben de yapıyorum. Eğer bir şeyde yanılıyorsam çıkıyorum diyorum ki arkadaşlar bu söylediğim de yanıldım diyorum. Yani bunda bir tuhaflık da yok. İnsanız ve yanılabiliriz yani. Ama Tablo şunu gösterdi ki bu savaş başka türlü sürdürülemezdi. Çünkü bugün bile savaşın cephesinin büyüklüğü yaklaşık 1000 kilometre. 1000 kilometre bir cephede konvansiyonel savaş yapmak bugünün şartlarında bile kolay değil arkadaşlar. Öyle hani isterseniz Rusya olun, isterseniz Amerika Birleşik Devletleri olun, 1000 kilometrelik bir cephede bunun lojistiğinden tutun da gereken asker, profesyonel asker miktarından, mühimmatından, uluslararası ilişkilerine baktığınızda birçok handikapı içinde barındırıyor. Hiç kimse için kolay değil. İsterseniz dünyanın süper gücü olun. Ama Zelenski'yi bu tuzağa düşürdüler. Aynı tuzağa başkası da düşmek üzere şu anda. O da Yunan Başbakanı Mitsotakis. Aynı görüntüleri hatırlayın. Amerika Birleşik Devletleri'ne de o bağlandığında saatlerce alkışlamışlardı. Onun bir öncesini hatırlayın. Afganistan'daki, yanlış hatırlamıyorsam Karzai de orada konuşma yaparken o görüntülerle alkışlanmıştı. Evet, işinize yarıyorsa o günlerde meclise gidersiniz ve mecliste sizi sabaha kadar alkışlayabilirler. Ama genel olarak baktığınızda iş bittiğinde bizi dinlemedi noktasına gelir bu işler. Benim şu anda söyleyeceğim konulardan bir tanesi de işte tam bu konuyla ilgili. Bana arkadaşlar şeyi sordular geçen cumartesi, cuma günü de evet. Bu üsleri bir anlatır mısınız diye sorduklarında ben şunu söyledim. Bakın arkadaşlar dedim, bu üslerin bulunan asker miktarı Türkiye için önleyici bir tedbiri barındıramaz. Yani yüz binlerce asker getirmezsiniz. Zaten böyle bir şey için de böyle üs kurmanıza gerek yok. Eğer bir ülkeyi desteklemek istiyorsanız ve bu ülke zaten NATO konsepti üzerine dizayn edilmişse zaten geldiğinizde iki kuvvetin birbirine uyumu zor olmaz. Yani zaten NATO konseptine göre üsler, zaten F-16, F-16 haberleşme sistemi kullanılan linkler dahil olmak üzere aynı linkler, aynı yakıtı kullanıyorsunuz, aynı mühimmatı kullanıyorsunuz. Bu nedenle başka bir ekstra üs açmanıza gerek olmaz. Ama bu üslere açtığınız yerlerin konumlarına ve pozisyonlarına baktığınızda, eğer o ülkeye gizliden senatoyu da devre dışı bırakarak malzeme ikmalinde veya lojistiğinde, eğitiminde veya bağışında bulunmak istiyorsanız, silah, ekipman ve mühimmat bağışında bulunmak istiyorsanız bu şekilde üsler açarsınız. Açılan üslerin miktarına baktığınızda bir kısmı radar üsleri, bir kısmı özel kuvvet üssü, bir kısmı kara kuvvetleri üssü, bir kısmı hava kuvvetleri üssü. Yani Amerika bir şekilde eğitim, lojistik ve Senatoyu bypass ederek ekipman göndermek için üs açıyor arkadaşlar. Yoksa bu üslerdeki ayırdığı kuvvetler herhangi bir Yunan-Türkiye çatışmasında Yunan ordusunu desteklemek adına değil. Yani askeri anlamda desteklemek söylüyorum yani. Uçaklarını kaldırmak onları için değil. Ama bu kapsamda yaptıklarını iyi değerlendirin. Amerika'nın geçmişte de yaptığı bütün organizasyon şemalarını incelerseniz bunun üsler bazında nasıl yapıldığını anlarsınız. Şunu söyleyeceğim. Şu andaki konuma baktığınızda, şu andaki gelişmelere baktığınızda, pozisyonlara baktığınızda Yunanistan'ın bu gerginliği arttırabilme potansiyelini içinde barındırmadığını ben söyleyebilirim. Yani Yunanistan daha ne isteyebilir ki? Yani dibimizdeki bütün adalar onlara ait. Askeri olarak zaten gayri askeri statüdeki adaların yaklaşık işte 23'ünün 16'sı, kimilerine göre 21'ini askerleştirmiş durumda. Böyle bir pozisyondayken siz ekstra olarak ne isteyebilirsiniz? Yani Türkiye'yi zorlayacak bu kadar baskıyı niye istersiniz? Soru buradan gitsin. 400 milyar euro borcunuz var. Bir savunma sanayi altyapınız yok. Tamamen dışa bağımlı bir ülkesiniz. Ve örneğinizde Ukrayna gibi bir örnek var. Yani savaşın dışarıdan finanse edilemeyeceği bir örnek var. Ve bu örnek tabloda Türkiye'yi neden bu kadar tek başınıza sıkıştırmak isteyebilirsiniz? İşte cevap aslında tek başına olmadıkları. Türkiye'yi askeri olarak yenemeyeceklerini ta başından beri, yani Türkiye en kötü zamanında bile askeri bir operasyonla devrilemeyecek kadar büyük bir milli gücü var. Yani bunu sırf yalnızca ordu olarak değerlendirmeyin. Ekonomisi, kendisi, inançlı bir toplum olmuş olması, vatan sevgisi, nüfusu falan hepsini kattığınızda Türkiye ısırılamayacak kadar büyük bir lokma. O zaman ne yapmaya çalışıyorlar? Türkiye'yi ya ambargolarla ya PKK ve FETÖ benzeri örgütler üzerinden veya ekonomik saldırılarla. Yani bugün asimetrik savaş dediğimiz asimetrik savaşın bütün unsurlarını kullanarak devirmek istiyorlar. Bunların bir kısmı da arkadaşlar dış politika. Yani dış politikada sizi yalnızlaştırmak. Şimdi Ukrayna Savaşı öyle bir tablo çizdi ki hatta Yunanistan Başbakanı, Yunanistan Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı şunu söyledi. Tam köşeye sıkıştırmak üzereyken Ukrayna Savaşı bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Yani NATO'da da, Avrupa Birliği'nde de, Avrupa Parlamentosu'nda da, dünyada da Türkiye'nin imajını tam kötü bir noktaya getirmek üzereyken ne dediler? Türkiye Ukrayna Savaşı'ndaki pozisyonuyla, ister Montreux, isterseniz yardımlarıyla, insani, diplomatik anlamda faaliyetleriyle bu oyunu bozdu. O zaman bu imajı geri çevirmeleri gerekiyor. Bu imajı geri çevirecek hamle de Türk-Yunan gerilimiyle Türkiye'yi saldırgan bir ülke olarak göstermek.
Diyebilirsiniz ki biz saldırgan değiliz ama onlar öyle gösterecekler. Hatta bunun altyapısını çok rahat bir şekilde çiziyorlar. Yani Mitsotakis'in özellikle Amerika'ya gidip bu konuşmaları yapmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani Yunanistan bir Amerikan üssü değil. Amerikalılara çok sıcak bakan bir ülke değil. Ama ona rağmen gidiyorsa bir oyun olduğu, bir tezgah olduğu çok net arkadaşlar. Yani bunu böyle algılayın ve böyle gidin. Bu gerilimi arttırabilirler mi? Arttırabilirler arkadaşlar. Çünkü Avrupa Birliği ülkesi, aynı zamanda NATO ülkesi, aynı zamanda birkaç ülkeyi arkasına almış ve onların gazıyla hareket etmeye çalışıyorlar. Geçen gün ilginç bir Yunan milletvekili şöyle bir şey söyledi. Geçmişte de bize bu gazı verdiler. Bugün Küçük Asya felaketi diye onların Anadolu'ya çıkışlarını onlar Küçük Asya zaferi diye söylemişlerdi. Denize döküldükten sonra buna bir Küçük Asya mağlubiyeti diye nitelendirdiler ve arkasından bu felaketi ülkelerinde bunu karar verenlerin hepsini idam ederek veya kurşuna dizerek de sonuçlandırdılar. Peki o zaman şöyle diyelim. Bugün tam bu olaylar gündemdeyken neden yapıyor sorusu açıkçası bu pozisyona değerlendirin ve bu pozisyona götürün. Hiçbir şey bir günde iki günde oluşmuyor arkadaşlar. Yani bir şey yapmak istiyorsanız yıllarca ona emek harcıyorsunuz. İşte terör örgütü PKK 40 yıllık onlar için emek. Bir taraftan FETÖ 40 yıllık bir emek onlar için. Bazen dış politikada yapacaklarınızı 40 yıla yayarsınız. Geçen gün de söylemiştim, bugün de aynı şeyi söyleyeceğim. Türkiye'yi bir devlet olarak yıkmadan Türkiye'den ne istediklerini, ne toprak parçasını ya da başka bir şey bir gramını alma şansları yok. Bu PKK için de geçerli. Bu FETÖ'cüler için de geçerli. Bu ABD için de geçerli. Türkiye karşıtı ülkeler için de geçerli. İsterseniz Ermenistan olun, isterseniz başka bir ülke olun, isterseniz Suriye olun, Hatay'ı falan isteyin. Bir karış toprak alabilmelerinin tek şartı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ortadan kalkması. Ve bütün oyunu da bunun üzerine kuruyorlar arkadaşlar. Yani bir savaşla bu ülkeden toprak parçası alamazsınız. Veya bir terör örgütüyle bu ülkeyi yıkamazsınız. Ama zayıflatırsınız, zayıflatmaya çalışırsınız. Kaynaklarınızı ve silahlı kuvvetlerinizi bir yere angaje edersiniz. Şimdi o angajmanın ikinci büyük aparatı da ortadan kalkmak üzere. FETÖ'yü kaldırdınız. İşte bürokraside, savunma sanayinde ve dış politikada o handikapları açtınız. Onların deyimiyle bizimle ortak hareket eden adamlarımızı kaybettik demişlerdi 15 Temmuz'da. Şimdi aynı yere getirin. Nereye getirin arkadaşlar? Buraya getirin. Burası FETÖ'den sonra PKK, PKK'yı bitirdikten sonra Türkiye'nin döneceği yönü bir düşünün. Onlar biliyorlar nereye döneceğimizi.
Evet, bu hafta Tokat'taydım. Tokat'a kitap fuarına gittim. Hem Tokat Belediye Başkanı'na hem Tokatlılara çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırlandım. Çok güzel sohbetler ettim. Ama beni en çok güzel ve mutlu eden şeylerden bir tanesi Tokat'ın kendi geçmişine bu kadar sahip çıkması. O kalenin altı diye, yani kalenin olduğu yere doğru eski bir mahalle var orası. O eski mahalleyi tamamen restore etmeye başlamışlar. Oradaki hanları, oradaki bütün tesisleri ortaya çıkarmışlar. Diyeceksiniz ki Tokat'ta nasıl bir şey var, durum var. Hani biz zaman zaman şunu söyleriz ya, Osmanlı, bunu oradaki tanıştığım Ahmet Bey anlattı. Tokat'ın tarihini çok iyi biliyor. O gezdirdi. Belediye Başkan Yardımcısıyla beraber. İlginç bir kelime söyledi. Yani Osmanlı Anadolu'ya bir şey yapmadı. Onun doğru olmadığının en büyük ispatlarından bir tanesi olarak bana gösterdiği şeylerden bir tanesi. O olan yerlerden, o tepedeki kalenin altındaki olan yerlerden bir tanesi bölgede yalnızca 23 tane kapalı çarşının küçük modeli olan yerler var. 23 tane. Ve Tokat o dönem kara sınır kapısı, yani kara hududunun gümrüklendiği yer. İster İpek yolundan gelin, ister başka bir yerden gelin. Orada gümrüklenip İstanbul'a kadar gidiyor. Fabrikaların olduğu, tesislerin olduğu, bakırların işlendiği, büyük tesislerin olduğu bir yer. İstanbul'un nüfusu o dönemde 90 bin civarında, Tokat'ın nüfusu yaklaşık 46-47 bin civarında. Aydınlarının, eğitim alınanların, onlarca tesisin olduğu bir yeri gördüm. Bu beni çok mutlu ediyor. Şunun için medeniyeti görmek beni çok memnun ediyor ve geçmiş medeniyetine sahip çıkmak da beni çok memnun ediyor. Gezerken çok şey öğrendim ve çok mutlu oldum. Sahip çıkılmasına da mutlu oldum. Çünkü o tarih, o aidiyet duygusu bugüne doğru geliyor. Bir alışkanlıklarını gösterdiler. O beni daha da mutlu etti. Bugünlerde işte Fırat Kalkanı Harekatı'nı falan bahsediyoruz. O dönemde de işte tekstili falan çok ünlü, ipek dokumaları falan çok ünlü bir yerden bahsediyoruz Tokat'ın. Geçmişten bahsediyorum. Şimdi onlar çok azalmaya başlamışlar. Bu el yazma, basma adetlerinden bir tanesi o şeylerin üzerine. Tekstil ürünlerin üzerine basıyorlar. Orijinal, ta Yemen Savaşı'nda basılan ve Yemen'e gönüllü gidenlere ve daha sonra adet olmuş. Esnaf tarafından askere gidenlere bedava dağıtılan, üzerinde yaşa asker diye yazan amblem orijinali. O baskıyla, orijinal baskıyla yapıyorlar. Osmanlı tuğrası olan şeylerden hediye aldım. Onları hediye ettiler. Hatta geçen gün televizyonda Başak Hanım'a da hediye ettim onu.
Dediler ki biz Afrin harekatı sırasında bundan binlerce adet basıp askerlerimize gönderdik. Oradaki bütün çalışanlar oturmuşlar, işte ayakkabı, çorap, eldiven gibi şeyler örüp onlardan da birer tane koyup bütün Afrin harekatına giden askerlere göndermişler. Daha sonra onlardan mektuplar gelmiş. Yani o kadar güzel bir ülkenin adetlerini sürdürebilmesi, o sıcaklığını, o güzelliğini devam ettirebilmesi. Yani memleketimi gerçekten çok seviyorum. Yani bunların hiçbirini dünyanın hiçbir yerine göremezsiniz. Bizi farklı kılan şeylerden bir tanesi bu. Tam buraya gelmişken oradan şöyle bir şey alıp çıkartmak istiyorum. Geçen bir mevzu için bir arkadaşımızı aradım. Bir mevzu vardı, onun için aradım. Bizden aşağı yukarı aynı yaşlardayız, bir iş adamı. Dedi ki ya geçen gün bir şey yapmaya karar verdim. Dedim ne yapmaya karar verdiniz? Bu dedi Ukrayna Savaşı'nı izlerken, ki savunma sanayiyle çok alakası yoktur. Çok ayrı bir iş dalında çalışır. Orada Rusların vurdukları şeyleri görünce bunlar eğer Türkiye'de bizim başımıza gelse bizim bunların yerine koyabileceğimiz, ikame edeceğimiz tesisler var mı diye düşündüm dedi. Türkiye'de o tesisten bir tane olduğunu fark edince şimdi o tesisi açmaya karar verdim. Hatta o tesiste kullanılacak ürünün de dışarıdan aldığında öğrenince o ürünü de kullanacak olan tesisi açmaya karar verdim. Çok ciddi bir yatırım. Ve bunu Türkiye'ye kazandırmak için bugünlerde şeyini açıyor. Ne derler ona? Temelini atıyor. Önümüzdeki Mart'ta da hizmete açacak. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir ülkenin iş adamı bundan para kazanır mıyım, kazanamaz mıyım fizibilitesini yapmıyor bile. Bir ülkeyi sevmek böyle bir şey arkadaşlar. Hani diyoruz ya, bizim tımarlı insanlara ihtiyacımız var. Tımara ihtiyacımız var. Hani Osmanlı bir tarla verilmiş, bir arazi verilmiş, işte bu kadar atlı yetiştireceksin savaş zamanı dermiş. Bizim aslında şu anda bu tımar felsefesine yakın adamlarımız var. Bir yerden kazandığı parayı bir gün ihtiyaç olursa bu ülke neye ihtiyaç olur diye düşünüp yatırım yapan insanlara ihtiyaç var. İsmini açıklamayacağım. Belki önümüzdeki günlerde açıklandığında ben de burada anlatırım bunu. Bu felsefesi beni çok etkiledi. Bakın fizibilitesinden bahsetmiyorum. Anlamaz bu işlerden, gerçekten anlamaz. Ama bu kadar kısa sürede karar verdiğine göre adam fizibilitesini yapmamıştır. Bu ülkeye Hani bazen zekatımızı falan veririz ya, bu ülkenin zekat böyle ödenir arkadaşlar. Bu ülkenin bize verdiklerinin karşılığını bir gün bu ülke bir şeye dara düştüğünde neye dara düşer diye düşünüp yapacak insanlara ihtiyacımız var. Bu insanların sayısı arttıkça biz de büyük devlet olacağız. Çünkü her şeyi devletten beklemek kolay değil. Tabii ki hani birçok eleştiriniz olabilir. Bugünkü ekonomik konular, yanlışlar, onlar bunlar söyleyebilirsiniz. İyilerle kötüleri her zaman ayırarak söylüyorum ben. Adam birçok kişi de bunu kaldıramıyor. Yani illa istiyorlar ki iyileri de görmeyelim arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Ekonomik anlamda zorluğu görmeyen birisi var mı? Geçen gün televizyonda da anlattım. Buradan anlatırım. Hiçbir sorun yok bu konuda. Bulunduğum yer, etrafımızda bir sürü köy var. Orada bir tane büyük bir fırınımız var. Taş fırınımız var. Normalde her gittiğimde orada yani 5 tane askıda ekmek görürüm. 10 tane askıda ekmek görürüm. Geçen gün ilk defa eksi 23-29 o civarda bir rakam gördüm. Dedim herhalde eksi yanlış da yazdılar. Dedim hayırdır eksi. Dedi ki ilk defa eksideyiz abi. Yani normalde askıda ekmek varsa verilir. Ama fırıncımız da çok düzgün insanlar oldukları için eksiye düşmüş olmasına rağmen vermeye devam etmiş. Arkadaşlar ben uzun zamandır ilk defa ekside askıda ekmek gördüm benim oturduğum çevrede. Ki oturduğum çevredekilerin çoğunun işi vardır, gücü vardır. Emekli olan insanlardır, tarımla uğraşırlar. Ama ilk defa eksi gördüm. Yani bunu söylememek yanlış bir şeydir. Yani bu başka bir şey. Yani bugün ekonomik zorluk yok demek, bu başka bir kavram arkadaşlar. Bunu söyleyecek hiç kimse yok. Yanlış da doğruyu da söylüyoruz. O yüzden söylüyorum. Doğruyu söyleyeceğim. Ama doğrunun içerisinden bana şu lafla gelmeyin. İşte propaganda mı yapıyorsun? Arkadaşlar doğruyu söylemek propaganda ise evet propaganda yapıyorum arkadaşlar. Yanlışı söylerken de kimse eleştirmiyorsa ben bunu da eleştiririm arkadaşlar. Bak ne diyorum, onu da söylüyorum, bunu da söylüyorum. Benim hiçbir şey yok. Zaman zaman bunu yazan arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar bir tane doğru yok. Herkesin kendine göre doğrusu var. Ben her zaman söylediğim bir tek şey var. Duruşumdan taviz vermedim. Yarın sabah da vermeyeceğim, öbürsü gün de vermeyeceğim. Doğruyu yapanın kimliğine bakmadım. Doğru bu ülkeye yarıyorsa benim için yararlı bir yerdedir. Yaramıyorsa da söylerim arkadaşlar. Kimseyle bir bağım yok. Ama bugünlerde yapılanları ben söylemeyeceğim de ne zaman söyleyecek ya kim söyleyecek arkadaşlar? Peki. Bunu da söyledim. En son Suriye Harekatı'yla da bitireyim. Ne olur, ne olacak diye sorduğunuzda ben hep karşınıza şunu söylemiştim. Hatta bunu televizyonda da ısrarla birkaç defa anlattım. Bu operasyonda daha çok karşımızda İran milislerini ve Suriyeli milisleri göreceğiz demiştim. Evet, gerçekten de öyle, oraya doğru gidiyoruz. Karşımızda ne Amerika ne Rusya olacak. Bu tür grupları göreceğiz. Hatta en fazla İran'ın sesinin çıktığını, Suriye'nin sesinin çıktığını göreceğiz. Bu harekat böyle bir harekat olacak. Daha çok Özgür Suriye Ordusu veya Suriye Milli Ordusu'nu sahada göreceğiz. Çoğunlukla hava kuvvetlerimizi ve ona bağlı unsurları göreceğiz. Zaman zaman Türkiye'yi tahrik etmek için üslerimize saldıracaklar. Yani şeydeki üslerimize saldıracaklar. Sabit üslerimize saldıracaklar. Ve savaşı veya bu operasyonu genişletmek için Türkiye'deki kırılganlığı arttırmak için de bunu kullanmaya devam edecekler. Daha fazla tank savar silah kullanacaklar. Daha başka başka ülkelerden almış oldukları SİHA'ya benzer demeyeyim, drone'un silahlandırılmış hali dediğimiz havan atan unsurları daha çok kullanacaklar. Ve bunları biz sahada göreceğiz. Hava kuvvetlerini kaldırmaya teşebbüs edebilirler mi bilmiyorum ama çok fazlasıyla topçu atışı ve çok fazlasıyla roket atışına da maruz kalabiliriz. Türkiye sınırları da dahil olmak üzere. Çünkü karşınızdaki grup bunları kullanan ve bu aparata sahip olan gruplar. Ve bunları terörist grupların üniformasını giyerek de yapabilecek kadar da gözü dönmüş durumdalar. Bunları yapma potansiyellerine de sahipler arkadaşlar. Üç tane konu anlatmaya çalıştım. Yunanistan'daki üsler, Türkiye'deki bilinç, üçüncüsü de bu konu. Yani Suriye'deki harekat. Bu arada Hürjet'in montajı için artık teslim edildi. Ve orada birleştirme yapılacak ve ondan sonra testlere başlayacaklar. Sayın Kotil'in açıkladığına göre 23'ünde yani 2023'te 18 Mart'ta uçuracağız diyor. Bu da testlerin artık başlaması gerektiğini gösteriyor. Bir uçağın uçabilmesi için yani Eylül ayında falan artık motorlarının takılmış ve uçuş testlerinin başlaması lazım ki 2023 yılında o gün uçabilsin. Bu arada MMO 2023'te hangardan çıkacak. Atak 2 uçacak. Gökbey yerli motorla uçmuş olacak. Üstüne üstlük hepimizin çok beklediği birçok proje hayata geçmiş olacak. MİUS dahil olmak üzere, TB3 dahil olmak üzere, çıkartma gemimiz Anadolu sahamızda olmak üzere onlarca şeyi göreceğiz arkadaşlar. Bu gördüğümüz her şey karşı taraf için de korkutucu bir boyuta gidiyor. Bazen konuşuyorum, konuşurken de şunu söylüyorum. Yani ne olacak falan diye sorarken Türkiye'nin en önemli projelerinden bir tanesi F-16'ların Özgür projesidir. Bu Özgür projesi Türkiye'nin kendi başına F-16'ları Blok 50 ve Blok 70 seviyesine arttırma kapasitesine sahip arkadaşlar ve burada seri üretime başladık. Yolunuz açık olsun. Bu ülkeye inanmaktan vazgeçmeyin.
Bu ülkeye inanırsanız bu ülkenin nerelere geldiğini hep beraber görürüz. Kavganızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkesle kavga yapabilirsiniz. Ama bu vatanla kavga etmeyin. Hepimizin ortak paydası burası. Ve bundan da vazgeçmeyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum.